Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve resulehu. Bu ayet-i kerime. Halık-ı kainat emrediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden, Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman eden. İman nedir? Gerçi söylenmiş bu çok ama tekrarı lüzum şey fayda değil. İman nedir? Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman etmek. Eğer ki amentü billah'da altı rükündür. Fakat kıyamet günü melekler, kitaplar Kur'an'da mevcuttur. Şu halde Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman etti mi, inandı mı mümindir. Küfür nedir? Onun mukabilidir. Demek ki Allah-u Teala'ya veya Resul-i Ekrem'in o muazzam payesine bir noksan isnat etmek veya Kur'an'ın velev bir harfini de inkar etmek, o da küfürdür. Küfür bundan başka değil. Yani büyük günahlarla insan kafir olmaz eğer helal bilmezse. Helal bilirse Kur'an'a karşı gelir, küfür olur. Bir adam katiller yapar, camiler yıkar, her şeyi yapar. Eğer onu helal bilerek yaparsa zaten küfürdür. Eğer haram olarak yaparsa küfür değildir. Şimdi Allah hitap ediyor, diyor ki Cenab-ı Hak, ey iman edenler, ey Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edenler, imanın icabatı nedir? Allah Resulullah'ın emrine itaattir. Madem ki Allah'a, Resulullah'a iman ediyorsun, imanın icabı budur ki onlara itaat etmek, onlara isyan etmemektir. Onun için biliyor ki ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve resulehu. Allah'a ve Allah'ın Resulüne itaat ediniz. İtaat ediniz yani emri, emrettiğini yapınız, nehyettiği şeylerden vazgeçiniz. İmanın icabatı odur. Hem iman etmek hem de itaat etmemek o doğru değildir. Demek ki iman yoktur. Ve lâ tevellev. İ'raz etmeyiniz Allahu Resulullah'ın emirlerinden. Tevellev, i'raz manası nedir? Yani onun emrine muhalefet yapmak suretiyle i'raz etmeyiniz Allahu Resulullah'dan. Ve entum tesme'ûne. Siz işitiyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın emirleri, Kur'an'ı, vaaz-ı nasihati işitiyorsunuz. Bu zaten kafidir anlamaya. E bunu bildikten sonra, iman ettikten sonra imanın icabatı olarak Allah'a itaat etmektir. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. وَلَا تَكُونُوا olmayınız كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا, o insanlar ki işittik efendim diyorlar.
İşittik yani kulakla işittik. Matlub kulakla işitmek değildir. İnanmak ve kalben inanmaktır, itaat etmektir. Ve hum la yesmaun, halbuki hakikatte işitmemişlerdir. Kulaktan bir şey gelmiş geçmiş, onun bir kıymeti yok. Onlar gibi olmayınız ki biz işittik de halbuki la yesmaune, bir hakikaten işitmiyorlar da itaat etmiyorlar. Münafıklar gibi, müşrikler gibi olmayınız. Münafık de Kur'an'ı işitiyor fakat Kur'an ile amel etmedikten sonra demek ki işitmemiştir. Bunlar gibi olmayın. İnne şerred devâbi indallâhi summul bukum. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü, Beni Abdüddar namında bir kabile vardı Araplardan. Bunlar küfürde kaldılar. Diyorlar ki bizim kulağımız kapalıdır. Biz Resul-i Ekrem'in getirdiği şeyleri işitmiyoruz. Sonra dilimiz
Yâkilûn hem de teakkül etmiyor. Dil var. Kulağımız onun sözünü işitmiyor. Dilimiz onun kelamlarını beyan etmiyor. Kalbimiz de onun sözünü dinlemiyor. Demek ki hem, hem kalp hem kulak hem dil. Onlar böyle yorumlar. Ve küfre gittiler. وَعَلِمَاهُ خَيْرًا. Devam, devam,
az gelirse belki iman da ederler. Ha, fakat bir kısımda insanlar var ki küfürleri anadidir. İnaden kafirdir. Buna ne delil iste tesir eder, ne mucize tesir eder, ne peygamber tesir eder. Çünkü Cenab-ı Hak öyle halk etmiş cehennem için. Mesela Ebu Cehil gibi. لِكُلِّ Firavun'un Musa. Her zamanda, her peygambere karşı böyle Ebu Cehil gibi, Firavun gibi bulunuyor. Bu damar damardır. Nasıl Allahu Teala halkın ıslahı için peygamber gönderiyor? İnsanların bir kısmı da ehli cehennem olur. Onlara da cehennem yolunu göstermek için de bir serdar gönderiyor onlardan. Mesela Firavun'un zamanı, Musa'nın zamanında Firavun idi. Resul-i Ekrem'in bi'seti am kıyamete kadar şamil olduğu için her memleket, her senede, her asırda ayrı bir Firavun gibi birisi zuhur ediyor. Onun zamanı saadetinde Ebu Cehil idi. Ondan sonra da mütemadiyen nasıl ki Evliya Allah gelmiştir ıslah için, mütemadiyen Allah'ın düşmanları da zuhur etmiştir her şekilde. Şekl, kıyafet değişmiş ama hakikat bu. Ampul değişiyor ama cereyan birdir. Aynen öyle geliyor. Rek rek est in ab şirin ab şur der helaik mi revet ta nefhi sur. Nefhi surere kadar damar damardır. Yerlerin damarları, toprağın damarları olduğu gibi insanlar da damar damardır. İnsanların içinde ehlullah temiz insanlar bulunur, münafıklar bulunur, kafirler de bulunur. Zamanı saadette Ebu Cehil'di. Ondan sonra böyle mütemadiyen geliyor. E bizim zamanımızda da o Ebu Cehil'in yolunu tutan insanlar yine Resul-i Ekrem'e karşı gelen düşmanlardır. Ha, onların küfrü inadi olduğu için delil, akıl, akıl, ilim tesir etmez onlara. Çünkü küfrü inadidir. Ebu Cehil yürüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şeklini, kıyafetini, ifadesini hepsini görüyor. Fakat inkara, inkara kalkıyor. Ve biliyor da yine inkar ediyor. Böyle oluyor. Buyuruyor ki bunlara وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا, eğer Allah onlara hayri halk etmiş olsaydı لَأَسْمَعَهُمْ, tefehüm suretiyle işittirirdi. Fakat işitse bile küfrü inadi olduğu için fayda yok. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ, eğer anlatmak suretiyle, anlatmak suretiyle bildirse bile لَتَوَلَّوْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ, İraz ederler çünkü küfürleri inadidir. Küfr-i inadi olduktan sonra hiçbir çaresi yok. Allah bu küfr-i inadiyi birinden halk etti mi doğru ehli cehennemdir. Ya eyyühellezine amenu, ey Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman eden, İstecibu lillahi ve lirresulü, Allah Resulüne, Allah'a ve onun Resulüne ikilik yok. Gerçi tazimen beyan ediyor Cenab-ı Hakk'ı. Fakat Allah ne emrederse Resul-i Ekrem bunu tebliğ ediyor. Resul-i Ekrem neyi tebliğ ederse Allah'tan aldığı emirdir. Binaenaleyh ayrı değil. Yani Allah Resulüne, Allah'a ve Resulüne, Allah ayrı, Resul ayrı demek değildir. Çünkü Resul-i Ekrem'in tebliğ ettiği Allah'ın emridir. Öyleyse gelen emir Allah Resulullah'tan gelmiş. Siz onu dua kabul ediniz.
Davetlerini kabul ediniz. Çünkü onun daveti kalbe hayat verir. Kalbinizi hayat verir bir sual sözleri söyler. Resul-i Ekrem Kur'an'ı beyan ediyor. Hadisleri beyan ediyor. Bunlar her ikisi de insanın kalbine manevi bir hayat verir. Manevi bir hayat ki en büyük nimet odur. Öyleyse ey Müslümanlar, Allahu Resulullah'ın emrine itaat ediniz. İzâ de'âkum limâ yuhyikum. Ne zaman ki sizi davet ettiler hayat vermek için, kalbinize hayat vermek için sizi davet ettiği zaman onların davetini kabul ediniz. Ve alemu, sizin aranızda düşündüğünüz küfürler, şeytanatlar hiçbir fayda vermez. Ve alemu, biliniz ki ennallâhe yehûlu beynel mer'i ve kalbihi. Allah Celle Celaluhu, Allah'ın emri insan ile kalbinin arasına hail olur. Ayetin işari manası budur. Allah insanın kalbinden daha ziyade insana yakındır. Manayı zahiri de budur ki sen düşündüğün şeyleri yapacak değilsin. Çünkü Allah'ın iradesi seninle düşündüğün şeyin arasına düşüyor. Sen mani olamazsın. Siz Resul-i Ekrem'e karşı hilekarlık yapmak istiyorsunuz. Kalbinize bu geliyor. Fakat Allah'ın iradesi hail olur sizinle onun arasına. Hiçbir zaman muvaffak olamazsınız. Ve ennehu ileyhi tuhşerun. Bütün mahlukat nihayet kıyamette Allah'a, Allah'ın huzuruna amelini göstermek için, mükafatı, cezayı görmek için haşrolunur. Muhaliflere karşıdır bu. Yani düşünüyorsunuz da Resul-i Ekrem'e karşı bir şey yapmaya. Ashab, çünkü ayet harp ayetleridir bunlar. Onun için o mealden bahsediyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü kalbinize gelen melanet ile kalbinizin arasında Allah'ın emri hail olur. Vettekû, korkunuz Allah'tan, fitne, korkunuz Allah'tan, fitneyi kaldırmayınız. Vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum khâsse. Vettekû, muhafaza ediniz kendinizi fitneten bir fitneye ki la tusibennellezîne zalemû minkum khâsse. Yalnız nefsine zulmedene değil, am gelir. Musibet geldi mi am gelir. Bak efendim, musibet geldi mi Allahu Teala kerimdir. Kimsenin hakkını kimseye vermez.
Bir kavmin içinde iyiler de olur, fenaler de olur. Fenalerin yüzünden gelen musibette iyiler de beraber o musibete giriftar oluyor. Fakat o iyilerin iyilikleri zayi olmuyor. Zahirden, zahirde onlarla beraber fenalaşıyor. Yine kıyamette herkes kendi ameli üzerine olur. Yani bir fena kimselerin arasında azap zuhur ettiği zaman zahirde o azapla o da giriftar oluyor. Fakat onun amellerinden hiçbir kusur yok. Orada da gördüğü azapta da Allah mükafat veriyor ona. Korkunuz bir musibeti ki la tusibennellezine zalemû minkum khassa. Has değildir zulmedenlere. Geldi mi am geliyor. Ve alemû ennallâhe şedîdul ikâb. Ve alemû biliniz ki ennallâhe muhakkak Allah Celle Celaluhu şedîdul ikâb. Azabı şediddir. Ona muhalefet edenin azabı şediddir. Ve ezkuru. Hatırlıyor Cenab-ı Hak Habibine nimet-i ilahiyeyi daim insan hatırlaması lazım gelir. Çünkü hatırladığı zaman şükreder. Şükretti mi nimet ziyadeleşir. Halık-ı kainat da Bedir vakasında ashab-ı kirama yaptığı lütfu keremi hatırlatıyor. Vezkuru hatırlayınız. İz entum kalilun. Siz adet itibariyle az idiniz. Mekke-i Mükerreme'de nihayet son zamanda kırk kişiye bağlı oldu. Halbuki kırk bin kişi var orada. Müsted'afûne, zayıf idiniz. Elinizde silah, mukavele, mühimmat yoktu. Müsted'afûne fil ardı, yerde zayıf idiniz, adette az idiniz. Tehâfûne en yetehattafekumun nâsu. Hatırınıza gelirdi ki o insanların çokluğu, düşman olduğu halde bir gün sizi hatfetmek bir, birden, birden sizi sizi hatafel hatfe, yani bir hayvan bir küçüğünü alır götürür gibi. Sizin adediniz az olduğu, silahlarınız bulunmadığı halde bir düşman kavmin içinde olduğu zaman hatıra gelir ki bu düşman birden hücum eder de sizi kapmak. Hatırınıza gelirdi bu. Halbuki Allah Celle Celaluhu düşmana o yolu vermedi. Feavakum, sizi iva etti. Medine-i Tahire'de iman ve İslamiyet fazlalaştı. Sizi Medine'de iva etti, iskan etti, ihzar etti. Ve eyyedekum binasrihi. Medine'de iva oldunuz, sakin oldunuz. Bir de kuvvetlendirdi yardımıyla, Bedir vakasıyla.